Şimdi de mutlu etme zamanı. Tuğba Demir hanımefendinin evine konuk oluyoruz sayın seyirciler. Tuğba Demir hanımefendinin dairesinin önündeyiz şu anda. Hemen zilini çalalım.
Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, merhaba kızım, merhaba.
Hoş geldiniz.
Maşallah.
Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim, ma merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Ee, yeğenler mi, kuzenler mi, akrabalar mı?
Kuzenlerim, evet.
Evet.
E, Şule Hanım, Semra Hanım.
Evet, hemen o çok şeker maşallah.
Kızım Tuana.
Evet, Karabük'e geldik. Bakın gelmez diyordunuz, geldik. Değil mi?
Evet, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz.
Geçelim odaya, şöyle bir görelim. Evet.
The sun is finally coming out today. I don't know where it's been. My luck is coming in.
Ailenin oturma odası küçük eşyalarında değişmesi gerekiyor.
I'm gonna tell and text my next of kin. My luck is coming in. If Lady Luck is looking down for me, the stars are lining up for me. Prepare to raise your cup to me.
Tuana, hangi kuzeni daha çok seviyorsun? Hepsini mi yoksa?
Hepsini.
Ah maşallah, ne güzel gözler var. Maş, sen reklam filmlerinde oynayacak mısın?
Oynayacağım.
My losing streak is far behind me now.
Maşallah.
This time I'm gonna win. My luck is coming in.
Nasıl yapalım şimdi? Bakalım bakalım bakalım. Odanız da bir hayli küçükmüş.
Evet.
Peki tek tek soralım. Nasıl bir oda yapalım? Renkler falan.
Valla oda küçük olduğu için hani biraz daha geniş göstermesi açısından herhalde açık renkler daha güzel olur.
Açık renkler olsun diyorsunuz.
Evet, evet.
Siz efendim?
Cıvıl cıvıl olsun ya, yakışsın. Küçük bir oda ama güzel, cıvıl cıvıl, renkli olsun isteriz.
Tuana.
Tuana.
Evet, Tuana. Nasıl olsun?
Rengarenk olsun.
Rengarenk olsun. Çak o zaman. Yuppi diyoruz. Sizce nasıl olsun?
Bence de açık renkler olsun, sade ve şık olsun.
I've waited years for things to turn around, and so let it begin. My luck is coming in.
O zaman ne yapalım?
Başlayalım.
Ustaları çağıralım mı?
Çağıralım,
Çağıralım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
başlayalım o zaman.
Tuana'ya soruyoruz. Ustaları çağıralım mı kızım?
Çağıralım.
Çağıralım diyorsan. Buyurun ustalar.
Sunucumuz Vahe vakit kaybetmeden ustaları odaya davet ediyor. Ustalarımız odanın eski eşyalarını çıkarıp odayı boşaltıyorlar.
I'll be the word on everybody's lips, the best there's Ever been. My luck is coming in. And so the frown they said would never change is turning to a grin. My luck is coming in. So
Sayın seyirciler, seçimlerimize başladık. İlk önce boyamızı seçeceğiz. Ben fil dişi aslında uygun görüyorum ama hemen Hakan Eren'e de bir soralım. Sayın seyirciler, Hakan Eren bu büyük showroom'un evet sahibi. Merhaba Hakan'cığım, nasılsın?
Merhaba.
Ben hemen boyalara daldım ama sende zaten maşallah her şey varmış.
İyiyim abi. Siz nasılsınız? Evet evet.
Evet sayın seyirciler, bakın lila boyalar, fil dişi boyalar.
Ay ışığı rengi.
Evet, aynı zamanda sende seramikler var. Hanımefendi muhakkak batarya bana al dedi çünkü mutfağının ve banyosunun bataryaları bozukmuş. Güzel ürünler var, tebrik ederim. Ürün yelpazesi çok geniş olan bir sayın seyirciler showroom. Seramikler çok hoşmuş. Sayın seyirciler, şuradaki seramiklere bayıldım. Hakikaten çok keyifli. Bakın çok farklı. Bunlar bu sene trend.
Nikah serisi. Evet evet.
Çok başarılı yalnızca.
Bu sene yeni ürünlerimizden bir tanesi Nikah serisi.
Bravo valla. Bunun metrekaresi ne kadar aşağı yukarı?
Tezgah arasında falan da. otuz beş lira.
otuz beş lira metrekaresi.
otuz beş lira metrekaresi.
Ama çok hoş duruyor. Bunlar metrekaresi ne kadar?
Aynı otuz beş lira.
Ne kadar güzel bataryalar var. Gerçekten sayın seyirciler, yani yıkanalım. <laughs> Evet, keyifliymiş. Sayın seyirciler, seçimlerimize ve gezimize Karabük Safranbolu'da devam ediyoruz. Cafer Yıldız'la birlikteyiz. Cafer, çok güzel bir mağaza.
Hoş geldiniz.
Kaç katlı burası?
Burası beş katlı.
Maşallah çok ürün var. Ürün yelpazesi geniş bir mağaza. Sayın seyirciler, gördüğünüz gibi High Glass. Evet, çok güzel ürünler var. Bu mor takım da çok güzelmiş.
Evet.
Evet, vallahi iyi takımlar.
Bu sene iki bin on dördün takımlarından.
Evet, renkli renkli. Bu yıl zaten çok moda bu tip takımlar sayın seyirciler. Gerçekten bakıyoruz, bu koltuk harikulade diyebiliriz. Şöyle oturalım. Cafer otur.
O iyiymiş. otuz iki dansite H R gri sünger kullanılmış.
Ortopedik
Bazalı çift kişilik.
çift kişilik.
Tamam.
Aynı zamanda çift kişilik yatak olabiliyor.
Vallahi ben beğendim. Bunu biz seçebiliriz. Ee, rengi de hanımefendinin istediği gibi koyu. Yani kolay silinebilir özelliği de var.
Evet.
Kırlentler kolay sökülüp takılabiliyor.
Yıkanabiliyor üzerleri. Aynı zamanda yerden yüksek. Bayanların en çok tercih ettiği ürünlerden bir tanesi bazalı.
Bazalı. Sıra geldi perde seçimine. İşte gördüğünüz gibi burada Erol Ünlü bizlere yardımcı olacak güzel perdeler var. Şunlar bence köşe takımımıza çok uygun Erol Ünlü. Evet, biz bu perdeyi seçtik. Bunun üstüne de şu sarkıtmayı koyduk mu on numara beş yıldız olur. Avizemizi de bu ışıl ışıl mağazadan seçeceğiz. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abicim çok güzel bir e, avize mağazası diyebilirim. Işıl ışıl her taraf, pırıl pırıl. Burada çok şık kahve kremi uyacak bir avize gördüm. Gözüm artık keskin. Evet, ne dersiniz buna?
Gayet güzel bir avize.
Evet, gayet güzel bir avize sayın seyirciler ve biz bu avizeyi seçelim diyoruz. Sevgili izleyiciler, gezimize ve seçimlerimize devam ediyoruz. Gökhan Gökay'la birlikteyiz. Gökhan burada çok güzel halılar satıyor. Biz de bu halıları evet şöyle bir görelim. Ondan sonra da seçelim. Çok farklı çocuk odaları için de var sayın seyirciler. Bakın burada büyükler için de var. Ee, ürün yelpazesi çok geniş. Bu mağazanın sayın seyirciler hemen bakıyoruz. Farklı. Biz kahve krem tarzlarında seçeceğiz Gökhan.
Tabii.
Şurada da çok güzel bir halı var. Evet, hemen bu tarafa yöneliyoruz sayın seyirciler. Bakın burada da harika bir halı var. Hele bu halılar bu yıl çok moda. Üstünde bakın simler var. Simlerin dışında akrilit bu halı sayın seyirciler. Bir moda olan tarz daha gördüm. Bu da turkuaz kahve, bu yıl çok trend.
Evet.
Gökhan, neler diyeceksin?
iki bin on dört model hepsi. Yeni sezon ürünler.
Evet, aynen öyle. İşte gördüğünüz gibi birbirinden farklı, birbirinden güzel. Sayın seyirciler, burada halılar var. Hepsini şöyle açıyoruz.
Sayın seyirciler, gezimize ve seçimlerimize devam ediyoruz. Tuğba Hanım'a buradan aksesuarlar seçeceğiz. Bir de tabii burası yatak ve harikasın, harikasın.
Uyku merkezi.
Evet, sayın seyirciler, gördüğünüz gibi burada her şey var ve biz buraya Tuğba Hanım'a güzel ürünler seçeceğiz. Bir kere şu mumlukları seçelim. Onun dışında bu yatakların da özelliğini alacağım. Nedir bu yatakların özelliği?
Efendim visko masaj yapan bir yataktır bu.
Visko masajda yapıyor mu?
Aynen öyle.
Oo, çok güzelmiş. Maşallah. Bakın visko özelliği oldu. Nasıl belli oluyor.
Örme kumaştır.
Evet.
Nefes alıp verebilir.
Şimdi biz Tuğba Hanım'ın evini yapıyoruz. Kahve krem ev yapıyoruz.
Evet.
O zaman bunlar da keyifli durur orada. Biz bunları seçelim. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Ustalar. Çok güzel olmuş.
Evet efendim. Su bazlı boya.
Ne kum beji mi oluyor bu?
Kum beji, evet.
Evet. İyi boya seçmişiz.
Silinebilen
Ya ben bu sefer fil dişi değil de kum beji seçelim dedim. Çünkü koltukların rengine daha uyumlu.
Çok güzel seçmişsiniz gerçekten.
Ve şimdi bakalım Karabük'te oturan Tuğba Hanım'ın salonundaki müthiş değişime. İlk önce duvarlarımızı kum bejine boyadık. Su bazlı boyamız antibakteriyel özelliğini de taşıyor. Perdelerimizin hemen önüne konuşlandırdığımız köşe takımımızın süngeri here gri ve softtur. Bazalı çift kişi olma özelliği taşıyan L takımımızın kırlentleri kolay sökülüp takılabilme özelliğine sahip. Salonumuzda majör bir olgu yaratabilmek adına bir mimari uyguladık. Kristal taşlı sarı pirinçli avizemiz odamızda şık durdu. Perdelerimizin tülleri Kaveka model olmakla beraber son günlerin trend perde aksesuarı. Dekoratif olduğunu da ifade edebiliriz. Perdemizin fonluklarındaki küçük motifler Osmanlı medeniyetlerini çağrıştıran nitelikte. Avizemizi, perdemizi ve aksesuarlarımızı anti-minimal tarzda seçip odamızda neoklasik bir çizgi yakaladık. Evimizin salonunda duran kırmızı renkteki dolapları söküp odamızın geniş bir görüntüye sahip olmasını inisiyatif olarak güttük. Halımız akrilik odamıza uygun görüntüdedir. Şık dekoratif görünümlü duvar saatimizi odamızın yerleşkesinde köşe takımımızın üzerine astık. Seçmiş olduğumuz ürünleri gördüğünüz şekilde yerleştirdik. Daha sonra Tuğba Hanım'ı ve ailesini ücretsiz yenilediğimiz salonlarına alıp mutlu dakikalarına ortak oluyoruz.
Sayın seyirciler, hepinizin bildiği gibi bugün Karabük'te oturan Tuğba Demir hanımefendiye konuk olduk. Şu anda kızı Tuan'la, Şule Hanım, Semra Hanım, kuzenleri hepsi heyecan içindeler. Gözleri kapalı. Evet, soralım. Tuğba Hanım'dan başlayalım. Durum nasıl Tuğba Hanım?
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Şule Hanım?
Vallahi ben de çok sabırsızlıkla bekliyorum. Heyecan bastı.
Evet Semra Hanım.
Ben de şu an çok heyecanlıyım. Bir an önce görmek istiyoruz.
Tuan'la ne diyeceksin?
Ben de merak ediyorum.
Ay canım benim, canım benim. Bakalım nasıl bir oda yaptık. Neler hissediyorsunuz şu anda?
Açalım mı artık?
Heyecanlıyız, açalım.
Bir an önce açmak istiyorum, evet.
Evet.
Evet, hepsi heyecanlı. Bir an evvel odalarını görmek istiyorlar. O zaman başlayalım saymaya. Hazır mıyız saymaya?
Hazırız.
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 Üçte açacaksınız. Bir, iki. İki buçuk. Tuğan'la açalım mı artık?
Açalım.
iki yetmiş beş. Şule, Semra, Tuğba Hanım.
Açalım.
Açalım.
iki doksan beş. Hazır mıyız?
Hazırız.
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 Peki o zaman. Üç.
Ay ne kadar güzel olmuş her yer. Perdelere bak.
Aa, mükemmel.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Her şey değişmiş mi?
Çok güzel olmuş.
Evet.
Güle güle oturun. Güle güle kullanın.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Gerçekten çok güzel olmuş. O da büyümüş resmen.
Evet.
Tuana hemen aksesuarlara takıldı sayın seyirciler.
Her şey.
Evet.
Gitti.
Sen de bak bak buraya bak gel.
Gel Tuana, oturun. Oturun. İstediğin gibi böyle bir köşe takımı yaptık sen.
Evet, en istediğim şey köşe takımıydı zaten burası için. Odamız küçük olduğu için.
Evet.
Gerçekten.
Kuzenler siz neler diyeceksiniz?
Vallahi.
Komşusun. Evet.
Kuzenlerim, evet.
Arada burada kalıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Komşu olarak da yanındasınız hep
Evet.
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 apartmanda.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Evet, tam istediğimiz gibi.
Yani bayağı ev genişlemiş, ferahlamış. Eşyalar çok güzel.
Evet
Her şey
Güle güle.
Semra.
Çok beğendim ya.
mükemmel.
Çiçekli çiçekli Tuana bak.
Ne?
Buralara.
Yastıklarımız?
Şaşırdınız mı?
Çok şaşırdım gerçekten. Bu kadar kısa sürede bu kadar güzel bir ev beklemiyordum açıkçası.
Avizen, kahve, üstünde bakır var, pirinç var.
Evet.
Gerçekten farklı bir ahenk oldu diye
Çok şık.
Evet.
düşünüyorum.
Çok şık oldu gerçekten.
Turkuazlar var kırlentlerin içinde görüyorsunuz ve çiçekler var. Bu sene çok moda kahve ve turkuaz.
Evet, bu sene
Ee, bazalı misafirlerini ağırlayabilirsin.
Aa,
Çift kişi olma özelliğine sahip. Baza, evet, bazası da var.
mükemmel.
İçine istediğin ihtiyacını, eşyanı koyabilirsin.
Eşyalarımızı koyabiliriz, evet. Evet.
kullanışlı.
Evet, nasıl buldun güzel gözlü kız?
Ay.
Perdelerin K V K dediğimiz
Perdelere bak.
Çok şık, evet.
model. Bak yukarıdan aşağı bir sarkıtmam var. Bu yıl çok trend biliyorsun.
Evet.
Fonlukların içinde simler var. Ee, Osmanlı motifleri aynı zamanda taşıyor. Ee, böyle bir renk skalasına birbirine uyumlu olsun diye, renk skalası tamamlasın diye e, özellikle aksesuarlarını bu şekilde seçtik.
Evet. Aksesuarlar
Evet.
Çünkü perdenin motifleriyle aksesuarların üstündeki motifler
mükemmel, evet. Evet.
Çok uyumlu.
e, uyumlu. E, biraz böyle bir Osmanlı havası katalım dedik. E, zaten minimal tarzda bir ev, köşe takımı var ama artık e, yeni tarz neoklasik biraz yapıyoruz ki
Evet.
Evet.
birbirini tamamlasın.
Benim en çok istediğim şey köşe takımıydı zaten.
Evet.
Evet.
Ee, uzun zamandır istediğim şey,
Mutlu oldun yani.
Benim de koltuktu.
çok mutlu oldum.
Kuzenlere soralım, siz nasıl, mutlu musunuz?
Biz çok mutluyuz. Biz Tuğba ablam için çok mutluyuz. Çok konuşuyorduk böyle. Bir köşe takımı alalım, yapalım, edelim falan diye ama bir türlü fırsat olmamıştı.
Siz de kalıyorsunuz bu evde çünkü.
Evet.
Ben ondan daha fazla kalıyorum. <laughs>
<laughs> Siz?
Ya gerçekten çok güzel oldu. Hani onun adına ben çok sevindim. Yani çok da <clears throat> güzel yani şık bir ev oldu.
Evet. Bu saat de çok trend.
Çok şık. Evet, bu senenin modası, saat, koltuklar çok güzel gerçekten.
Duvara astığınız. Evet. Bir ahenk içinde
Evet.
Elinize sağlık.
olduğuna
Evet, evet.
Bu kadar kısa bir sürede bu kadar güzel şeyleri yaptığınız için teşekkür ederiz
biz de sevindik.
Evet.
size.
Evet,
Evet, çok fazla da sizleri yormadık.
Evet.
seksen bir ilden bizlere müracaat edebilirsiniz sayın seyirciler. Müracaat adresimiz programın sonunda çıkıyor. Çok fazla zaman almıyoruz. Hemen ekibimiz çok kuvvetli bir şekilde, meşakkatli bir şekilde e,
Evet. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Evet.
evet.
evet, güle güle oturun, güle güle kullanın. Sevgili izleyiciler, bu haftalık da bu kadar. Haftaya aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.